Eski Split trickleri hala çalışıyor mu? B main'deki mazgalların içine atılan Chamber Trap'i hala çalışıyor. Bildiğiniz üzere artık Omen'la One Way atılmıyor. Eski Split One Way'leri de bundan nasibini aldı. İplerde ince bir açıyla durup kill almak hala mümkün. İlk iki üç merminiz çok fazla sekmiyor. Eski Jett bug'larının hiçbirisi artık çalışmıyor. A'ya plant alıp Killjoy ile kırılamayan nanoları hala atabiliyorsunuz. Mid'deki bu çıkıntı kaldırıldığı için artık soldaki kutunun üstüne çıkamıyorsunuz. B'de Sage ile C T'ye doğru plant alıp bu şekilde önünü kapatabilirsiniz. Eskiden de vardı, hala da çalışıyor. Killjoy ile kendinizi Jett Q'su veya Omen T P'si ile çıkılabilecek bu yüksekliğe boostlayabilirsiniz. Eskiden de çalışıyordu, hala çalışıyor.